Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir profiterol tarifi vereceğim. Yapımı çok kolay ve inanılmaz lezzetli bir profiterol tarifi. Bol çikolatalı, bol kremalı bir profiterol. Hazırlamaya başlamadan önce eğer hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Profiterolümüzün hazırlanışına geçelim artık. Öncelikle profiterolümüzün hamurunu hazırlayacağız. Hamuru için 125 gram tereyağı kullanıyorum. Yani yarım paket tereyağı kullanmanız gerekiyor. 125 gram tereyağını şöyle tenceremin içine aldıktan sonra üzerine 1 su bardağı su ekliyorum. Ve tenceremi ocağın üzerine alıyorum. Suyumuzun böyle kaynaması gerekiyor, yani ısınması gerekiyor. Bu arada suyumuz ısınırken zaten yağımız da tamamen eriyecektir. Yağımız eridi, suyumuz da artık ısındı, yani böyle kaynama noktasına geldi. İçerisine 1 su bardağı un ekliyorum, böyle dolu dolu olacak şekilde. 1 su bardağı unumu ekledikten sonra hemen karıştıracağız. Bu arada ocağın altı açık, çok fazla harlı ateş olmayacak. Normal ateşte böyle devamlı kavuracağız, helva yapar gibi. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca böyle kavurmanız gerekiyor. Ta ki böyle hamurumuz toparlanıncaya kadar. Hamurumuzu karıştırmaya devam ediyoruz. Her zaten karıştırdığınızda hamurunuzun toparlandığını fark edeceksiniz. İyice böyle toplanıp birbirini tuttuğunu fark edeceksiniz. İçine bir çimdik de tuz ekliyorum. Son bir dakika daha karıştıracağım. Şimdi artık ocağın üzerinden alabilirim tenceremi. Ocağın üzerinden alıyorum tenceremi ve 5 dakika boyunca böyle ilk sıcaklığının çıkıp biraz böyle soğumasını bekleyeceğim. İçine yumurtaları ekleyeceğimiz için yumurtaların pişmemesi için şöyle bir 5 dakika boyunca soğumaya bırakacağız. 5 dakika sonra yumurtalarımızı tek tek kırarak böyle iyice karıştıracağız. 4 tane yumurta kullanacağım. Dediğim gibi yumurtaları her seferinde birer tane ekleyip iyice karıştırıyorum. Yani hepsini birden eklemiyorsunuz. Teker teker böyle yedire yedire ekliyorsunuz. Zaten her yumurtayı kırdığınızda fark ediyorsunuz. Hamurumuz böyle açılmaya başladı.
Çünkü kavurduğumuzda böyle tam toparlanmıştı. Yumurta sayesinde böyle biraz daha açılıp tam böyle tepsiye yayacak bir kıvama geliyor. Son yumurtamı da ekliyorum. Böyle krema gibi bir görüntüsü oluyor. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. İçerisine bir paket de vanilya ekleyeceğim. Son olarak tekrar karıştırıp sıkma torbasına alacağım ben. Yani krem şanti sıkma torbasına alacağım. Böyle daha rahat şekil verebilmek için, yayabilmek için. Krem şanti torbanız yoksa eğer kaşık yardımıyla da böyle yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisinin üzerine alıp şekil verebilirsiniz. Sıkma poşetine aldım ben böyle. Sıkıyorum. Bu arada çok fazla büyük yapmıyorum ama siz büyük olsun istiyorsanız dökerken biraz daha hamurunuzu büyütebilirsiniz. Fırına vereceğiz. Biraz daha şişecek, kabaracak. Onun için ben çok fazla büyütmüyorum. Yani çok aşırı büyük olsun istemiyorum. Dediğim gibi siz büyüklüğünü, küçüklüğünü istediğiniz şekli, yani ona göre büyüklüğünü nasıl olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayın. Ben böyle ilk tepsimi hazırladım. Şöyle üzerinde düzeltmek için şöyle parmağımı hafif suya batırıp üzerini düzeltiyorum. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. İsterseniz benim gibi parmağınızı düzeltebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz. Yani bir 20-25 dakika boyunca fırında pişinceye kadar bekletiyoruz. Hamurumuz fırında pişerken ben de içindeki kremasını hazırlayacağım. Onun için tenceremin içerisine 500 milim süt aldım. İçerisine yarım su bardağı şeker ekledim. 3 yemek kaşığı un ve bir tane yumurta ekledim. İyice böyle karıştıracağız. Yumurta ve unumuz iyice dağıldıktan sonra ocağın üzerine alacağız ve böyle koyulaşıp fokurdayıncaya kadar kaynatacağız. Koyulaşıp böyle fokurdamaya başladıktan sonra ocaktan aldım ben. İçerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum ve bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip iyice karıştıracağım. Ocaktan indirdiğim gibi bu malzemeleri ekliyorum. İsterseniz biraz bekleyebilirsiniz kremanın soğumasını. Vaktiniz yoksa da direkt böyle benim gibi hazırlayabilirsiniz. Hiçbir şey olmayacaktır. Malzemelerimi ekledikten sonra böyle mikserle 3-4 dakika boyunca iyice böyle karıştırın.
Kremam hazır artık. Şöyle bir kabın içerisine aldım. Üzerine poşetle kapatacağım. İyice böyle bastırıyorum. Hava kalmasın içinde ki üzeri kabuk bağlamasın diye iyice bastırmanız gerekiyor. Buzdolabına aldım kremamı. Bu arada üzerindeki çikolata sosu hazırlayacağım. Ben böyle hazır çikolata sosu kullanacağım. 500 milim sütün içerisine bir paket hazır çikolata sosu ekledim. Ve ocağın üzerine alacağım. İyice böyle kaynayıncaya kadar devamlı karıştıracağım. Çikolata sosu kullanmak istemezseniz eğer normal ganaj da hazırlayabilirsiniz ya da çikolatalarınızı eriterek de kullanabilirsiniz. Çikolata sosum hazır olduktan sonra onu da bir kenara aldım. Soğumaya bırakacağım. Bu arada bütün hamurlarımı yaptım ben, bitti. Biraz soğumaya bıraktım. İyice soğuduktan sonra şöyle kesip içerisine kremamızı alıyoruz. Böyle bıçakla kesebilirsiniz. İçerisine kremasını alabilirsiniz. Böyle gösterme amaçlı yaptım ben bunu. Diğerlerini bir aparat yardımıyla dolduracağım. Böyle çok daha rahat olacak. Çünkü kesip böyle kremayı içine almak biraz zaman kaybı. Ben böyle bir krem şanti sıkma aparatım vardı. Kremamı onun içerisine aldım. Ve onun yardımıyla böyle profiterol hamurlarımı tek tek dolduruyorum. Sivri bir başlığı olduğu için böyle direkt profiterol hamurunun içine batırıp içi doluncaya kadar kremayı sıkıyoruz. Bu arada fark ettiyseniz eğer son hamurlarımı biraz büyük yaptım. İlk hamurlarım biraz küçük oldu. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Profiterollerinizin büyük olmasını istiyorsanız biraz daha hamurunuzu dökerken büyük dökebilirsiniz. Dediğim gibi nasıl olsun istiyorsanız ona göre ayarlayın hamur miktarını. Bütün böyle profiterollerimi doldurdum ben. Tam böyle hamur ve krema hepsi tam böyle eşit oldu. Tam böyle birbirine denk geldi. Hiç artmadı, kalmadı yani. İki tanesini böyle kuplara aldım. Porsiyonluk olacak şekilde ayarladım. Diğerlerini de büyük ve derin bir kabın içerisine alıp orada hazırlayacağım. Her iki şekilde göstermek için böyle yaptım. İsterseniz böyle porsiyonluk şekilde küçük böyle kuplara da alabilirsiniz. İsterseniz hepsini böyle büyük bir kabın içerisinde hazırlayıp çikolata sosunuzu dökebilirsiniz. Bu arada çikolata sosum iyice soğudu. Soğuyunca zaten iyice koyulaşıyor. Profiterolüm bittikten sonra çikolata sosu döktüm ve üzerine bol fıstık serpiyoruz. İnanılmaz lezzetli bir profiterol oluyor. Yani resmen bağımlılık yaratacak bir profiterol. Yani çok lezzetli. Bir kere yaptığınızda zaten devamlı bunu yapıp yemek isteyeceksiniz. Resmen bağımlılık yapıyor. Şöyle bol çikolata sosunu gezdiriyorum.
Dediğim gibi porsiyonluk olacak şekilde böyle kuplarda da yapabilirsiniz. İsterseniz böyle büyük bir kasenin içerisine hepsini alıp orada da hazırlayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız artık ona göre ayarlarsınız. Bol çikolata sosu döktükten sonra fıstığımızı da gezdiriyoruz. İsterseniz ceviz parçaları olabilir, Hindistan cevizi olabilir ya da çikolata parçaları olabilir. Nasıl yemek istiyorsanız, nasıl görmek istiyorsanız, yani damak tadınıza hangisi uygunsa öyle süsleyebilirsiniz. Profiterollerimiz hazır, böyle görüyorsunuz. Yani görüntüsünden de anlayacağınız gibi muhteşem bir tatlı oluyor. Kesinlikle zaman kaybetmeden hemen yapmaya başlayın derim. Bu arada bütün malzemeler ve ölçüler açıklama bölümünde detaylı bir şekilde yazıyor. Oradan açıp bakabilirsiniz. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakın. Benim de anlayabilmem için. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda açıklama bölümünde yazıyor. Oradan linkini tıklayıp takibe alabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.